İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Buna ayyaş dediler ha. Söyleyeyim. 57 senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. Çok olmuş. 19 Mayıs 1919'da ne söylüyor ben size söyleyeyim gitmeden önce. Bu adamı konuşuyor. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençler ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz vardır. Git ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır, konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma. Bu hakkın yok senin. O